Merhaba sevgili falsever arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, Şubat iki bin on dokuz Terazi Burcu'nu konuşacağız. Terazi Burcu'nun fincan falı yorumu yapacağım sizlere. Buradan sizlerle beraber paylaşıp dinleyeceğiz. Evet, falımızı şöyle açalım. Evet, <clears throat> sevgili teraziler, bazı işleriniz yolunda gitmeyebilir. Falınızda bazı işleriniz e, ufaklı tefekli, sizi ilgilendiren bazı işler e, yolunda gitmeyebilir. Çünkü etrafınızdakilere e, sorunlar yaşıyorsunuz ve sorunlar çıkartıyorsunuz. E, sizden kaynaklı ve karşı taraftan kaynaklı, iki taraftan da kaynaklı olan bazı zıtlaşmalar, bazı sorunlar, e, iletişim diyeyim, iletişim bozukluğu, hani uzlaşılamama gibi olan durumlar sebebiyle yolunda gitmeyen işleriniz var. Biraz e, panikli bir haliniz var. Kararsızlıklar içindesiniz. Panikli haliniz yer almış burada. E, heyecanlı, e, kaygılı, bazı şeylerde hata, bir şeye karar verdiğinizde hata mı yaptım ardından deyip e, tekrardan gözden geçirme gibi durumlarınız oluyor ve yaşıyorsunuz şu anda bu durumunuzu. <clears throat> Biraz durgunlaşacaksınız sevgili teraziler. Birazcık üzerinizde durgunluk, hakimiyet söz konusu olacak. Çünkü dediğim gibi bazı kaygılarınız ve panikleriniz olduğu için planlarınızda, yolunda gitmeyen işlerinizde bunu yerini durgunluğa bırakacaksınız. Artık sakinleşeceksiniz ve daha detaylı, daha ince düşünerek bu şekilde kararlar vereceksiniz, işlerinizi yapacaksınız. <clears throat> İç sesinizi dinleyeceksiniz daha doğrusu. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen e, duygularınızı dışarı yansıtacaksınız. İç sesinize cevap vereceksiniz. İşinizle alakalı bazı sorunlar yaşayacaksınız sevgili teraziler. Hareketlilik var. Eskiden olan aşk e, var. <clears throat> Eskiden yaşadığınız bir aşk tekrar gündeme gelecek. İş planlarınız tekrar gündeme gelecek. Ee, bazı plan ortaklıklar veya bazı insanlarla kurmuş olduğunuz planlarınızı harekete geçireceksiniz ve değerlendireceksiniz. Olumlu ya da olumsuz bunlara karar vereceksiniz. Kafanızda düşündüğünüz bazı gelişmeleri e, harekete geçiriyorsunuz. <clears throat> Bazı teklifler gelecek size. E, bunları değerlendireceksiniz.
Ve karar vereceksiniz sevgili teraziler. Gelen tekliflerden bazılarına kararlar vereceksiniz. Çünkü size e, uyan kararlar olacak. Sizi etkileyen, e, sizin şöyle diyeceksiniz. Tamam, bu benim yapabileceğim bir iş diye deyip siz buna karar vereceksiniz. O gelen teklifler içerisinde seçeceğiniz kararlar var. <clears throat> Bu arada çok hastayım. Özür diliyorum hepinizden. Konuşurken zorluk çekiyorum. <clears throat> Ama bu burçları da tamamlamam gerekiyor. Ee, sağ olun, teşekkür ediyorum hepinize güzel yorumlarınız için. Tek tek ayrı ayrı okuyorum. Benim için çok değerlisiniz. Sağ olun. O yüzden ben de bunu yapmak zorundayım sizin için. Kendimi suçlu gibi hissediyorum yani tamamlamadığım zaman videolarımı. Evet. <clears throat> Eğer nişanlı veya evliyseniz sevgili teraziler, bazı noktalara geleceksiniz. Zor da olsa bazı e, kararlar veriyorsunuz. Yani bitebilir de, devam edebilir de. E, kendiniz yani acı da olsa bazı şeyler için karar verme dönemine giriyorsunuz sevgili teraziler. Bu yüzden e, e, biraz gücünüz söz konusu, gücünüz hakim. Mantıksal düşünerek, güzel düşünerek e, karar, doğru kararlar vereceksiniz. Yolunda gitmeyen evliliğiniz varsa, yolunda gitmeyen bir ilişkiniz varsa eğer, bunları son noktasına geliyorsunuz. Artık son noktayı koyacaksınız. Çünkü sizin için yeni ilişkiler var etrafınızda. Beğenenler var. Size ilgi duyanlar var. <clears throat> Sevgili teraziler, boş değilsiniz. İnsanlara karşı e, mavi boncuğunuz var. Girdiğiniz ortamlarda dikkat çekiyorsunuz. Üç tane ayrı ayrı niyetiniz var. Kalpten olmasını istediğiniz niyetler bunlar. Sizin için e, küçük niyetler ama olduğunda sizi çok mutlu edecek şeyler bunlar. <clears throat> Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Zaten görmüş olduğunuz üzere tabağınızda da sıkıntılarınız artık geride kalmış, bırakmışsınız bazı sıkıntılarınızı. Kalben yorulduğunuzu hissediyorsunuz bazı şeylerde. Yorgunluk yaşıyorsunuz. Kendinize e, zamanında söz geçirememe, kalbinize söz geçirememe durumları çok yaşamışsınız. Bu yüzden artık kendiniz değerlisiniz. Ben değerliyim artık diyorsunuz ve insanlara da ona göre davranıyorsunuz. Hani e, boş insanlara vakit ayırmayacaksınız artık. Boş olan hiçbir şeye vakit ayırmayacaksınız. Sevgili teraziler, kendinizi kıymetlendiriyorsunuz artık.
Bir tane bayan var falınızda. Ee, bu bayan sizinle alakalı bir konuşma yapacak size. Sizi ilgilendiren bir konuyu konuşacak daha doğrusu. Fakat doğru bir e, doğru zamanı bir türlü yakalayamamış. Size bir türlü fırsat bulup da bahsedememiş. Siz bir adım atmalısınız. Bu kişi etrafınızda bir düşünün, bakın bakalım kim varsa bununla ilgili bir adım siz atın diyorum. Çünkü e, sizinle ilgili güzel konuşmalar, güzel şeyler sunacak size bu. Farklı bir bakış açısı var bunun çünkü. Bir yolculuğunuz olacak sevgili teraziler. Gidip geleceğiniz gün aşırı bir yolculuk yaşayacaksınız. Gidip geldiğiniz yerde e, sizi ilgilendiren bir durum yaşanılacak orada. Aslında sizinle alakalı değil ama siz bir anda kendinizi bulacaksınız o konunun içinde. Yani e, evet. Kısa boylu bir erkek var falınızda. Bu erkek sizle alakalı bir dedikoduda bulunmuş. Sizi e, arkanızdan konuşmuş. Bir erkek bu. Sizin dedikodunuzu yapmış. Teraziler. Bu kişiye dikkat edin. Çok güzel gözüküyor. E, hani hiç tam e, şey yapamazsınız. Hani e, konduramazsınız. Bu kişi böyle bir şey yapamaz diyorsunuz ama bu kişi e, biraz tehlikeli. Dikkat edin diyorum. Sırrınızı paylaşmayın. E, gizli kalmış, gizli saklı ilişkileriniz varsa eğer dikkatli olun. Gün yüzüne çıkmasına izin vermeyin. İlişkinizden emin olmadan ilerlemeyin. <clears throat> Sevgili teraziler. Evet, yolunda giden güzel bir e, ilişkiye başlayacaksınız. İş hayatınız da gayet güzel olacak. E, eliniz ferah, eliniz açık. Yani e, sıkıntılı dönem yaşamayacaksınız e, bu dönem içerisinde. Şubat ayını bakıyoruz zaten. E, güzel, şanslı, bereketli günlere e, adım atacaksınız. Sizi yakında bekliyor zaten güzel günler. <clears throat> Dilekleriniz gerçekleşecek. Hepsi olmasa bile sizin için e, güzel sonuçlar olacak olan niyetleriniz gerçekleşecek. Evet sevgili teraziler. Kendinize bir yatırım yapmak istemişsiniz. Fakat bu sizi zarara uğratmış gözüküyor. Ya da uğratacak. Dikkatli olun diyorum. Paranızı e, paranızı kaybedebilirsiniz. Yani bir bahis, bir oyun, bir şans oyunu gibi bir şeyde paranızı denemeyin. Çünkü şanssızlık var bu oyunun içerisinde. Dikkat edin diyorum.
Ya da kaybettiniz, bilemeyeceğim artık. Ama e, eğer böyle bir şey yapmadıysanız da dikkatli olun diyorum. Ve güzel bir haber gelecek size. Sizi e, umutlandıracak bir haber. İşle alakalı, genel yaşamla alakalı. <clears throat> Ayaküstü e, iki, dört, beş kişi bir toplulukta bulunacaksınız. Güzel bir topluluk. Resmi bir topluluk bu. Bir kişi kürsüye çıkmış gibi bir şeyler konuşacak. Ve siz bunu dinleyeceksiniz. Evet. Falımız e, bu kadar görebildim arkadaşlar. E, yorumlarımız bu kadar. Sevgili teraziler, genelleme yaparsak falımızda güzel şeyler var, güzel gelişmeler var, yeni başlangıçlar var ve e, kararlarınız gayet net, yerinde ve artık e, kendinizi üzmeden, yıpratmadan artık ben değerliyim deyip bu şekilde ilerleyeceksiniz. Etrafınızdaki insanlara da bu şekilde davranıp bu insanlar da size ona göre yaklaşacaklar zaten. Bu yüzden e, güzel ve huzurlu günler sizi bekliyor olacak. Mutlu olacaksınız. Bu tavrınız size güzel şeyler kazandıracak çünkü. E, bu yüzden de üzülmeyeceksiniz, mutlu olacaksınız. Evet sevgili teraziler, falımızı yorumladım. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler.